Merhaba, ben Engin Konuklu. Manzara üzerine bir sergi oluşturma fikrinin ardından ilk resmettiğim resmin ismi Vadi'di. Bu resim aynı zamanda sergiye de ismini verdi. Vadi ismi yaşadığım bölgede yer alan bir vadiden gelmekte. Figürler üzerinden ilerleyen üretim sürecim 2009 yılında gerçekleştirdiğim ve muğlak olarak tanımlayabileceğim bir biçimde ilerleyen bir manzara resmiyle başlamıştı. Bu anlamda yeniden manzara resmini yapmak 12 yılın ardından bir geri dönüş niteliğinde. Halbwachs, belleklerin bireylere ait olmasına rağmen içinde bulunan toplumsal yapıdan bağımsız bir şekilde gelişemeyeceğinden bahsetmektedir. Bu bağlamda bizim belleklerimiz içinde bulunduğumuz kolektif yapının onadığı ve reddettiği referanslar doğrultusunda ilerlemektedir. Ben tıpkı kimlikte olduğu gibi mekanlara dair de içinde bulunan kolektif yapı ve mekan içerisinde yer alan kolektif yapıya göre mekanın anlamlandırışının farklılık gösterdiğini düşünmekteyim. Bu yüzden sergide tekrarlayan görüntüler o mekanlara, o anlara dair değişen, değişen benlikle birlikte yeni anlam ve anıları ortaya koymakta. Farklı yüzeyler beraberinde güçlü ve zayıf yönleri getirmektedir. Aslında bu güçlü ve zayıf yönler de istenilen etkiye göre farklılık göstermektedir. Pürüzsüz ve parlak yüzeylerde fotoğrafik bir yanılsama elde edilebilirken bu durumda oluşturmak istediğim atmosfere göre farklı yüzeyler tercih etmekteyim. Resimlerimde füzen yağlı boya gibi teknikleri kullansam da muğlak olarak ifade ettiğim biçimi oluşturmakta bana en yardımcı olduğunu düşündüğüm teknik akrilik boya ve airbrush'tır. Bu nedenle üretimimin temelini bu teknik oluşturmaktadır. Bu sergide airbrush tekniğine dair farklı olanakları deneme fırsatı buldum. Sergi sonrasındaki süreçte de bunlar üzerinden ilerlemeyi planlıyorum.